İlk dava teklifleri, ILO'lar, blockchain'in bir sorun arayan bir çözüm olmadığını gösteriyor. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki çok pahalı dava işi, blockchain teknolojisinin harikalarını karşıladı. Kaliforniya eyaletine karşı 1 milyar dolarlık bir davaya karışmış bir kenevir yetiştiricisi olan Apothio davası, ilk dava tekliflerini, ILO'lar, spot ışığına çıkardı ve blockchain dünyasında yeni bir şey olmasa da, ILO'lar teknolojinin çok kalıcı ve çok pahalı bir soruna çözüm olarak kullanıldığında sahip olabileceği potansiyeli gösteriyor davalar. Apothio ve dava finansmanı ile ilgili sorun. Kaliforniya'da bulunan dikey olarak entegre bir kenevir işletmesi olan Apothio LLC, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki dava işinde devrim yaratma potansiyeline sahip bir davanın yıldızıdır. Nisan 2020'de şirket, yerli Kern ilçesine ve Kern ilçesinin şerif ofisine karşı 1 milyar dolarlık kenevir mahsulünü yok etmekle suçlayarak dava açtı. Şirket, Amerika Birleşik Devletleri tarihindeki devlet kurumları tarafından kişisel mülklerin en büyük toptan tahribatına uğradığını ve ilçeye 1 milyar dolarlık tazminat davası açtığını iddia ediyor. Bununla birlikte, çok değerli ürününe rağmen, şirket nakit sıkıntısı çekiyor ve başlamak üzere olduğu çok pahalı dava sürecini finanse etmek için mücadele ediyordu. Ekim 2021'den bu yana şirket, mahkemeden aldığı nihai iyileşmenin bir parçası karşılığında davayı finanse etmek için halktan fon toplamaya çalışıyor. Bu nedenle, dava finansmanı, özellikle bunun gibi davaların milyonlarca dolara mal olabileceği Amerika Birleşik Devletleri'nde yeni bir şey değildir. Dava fon verenler, bir dava çözülürse yatırımlarının bir katını alırlar, ancak dava reddedilirse hiçbir şey alamazlar. Business Insider'a göre, dava finansmanı alanı son birkaç yılda önemli ölçüde büyüdü. Halka açık şirketler ve özel varlık yöneticileri, 2019 ve 2020 yılları arasında toplu olarak davacılara 2 milyar doların üzerinde yatırım yaptı. Amerika Birleşik Devletleri'nin önde gelen dava fonu LexShares, 2014'ten bu yana 103 davaya yatırım yaptı. Şimdiye kadar çözülen 43 davadan 70'inin kazanma oranı vardı ve yatırımcılara yıllık ortalama 52 getiri sağladı. Bununla birlikte, dava fonları yalnızca akredite yatırımcılarla sınırlıdır ve bunların tümü Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'nun sıkı akreditasyon kriterlerini karşılamalıdır. Birçok küçük yatırımcıyı potansiyel olarak kazançlı dava finansmanı işinden hariç tutmanın yanı sıra, davacıların fon arayabileceği yatırımcı havuzunu da büyük ölçüde küçültür. Kaliforniya eyaletine karşı açtığı dava için para toplamak için Apothio kitle fonlamasına başvurdu. Ancak küçük bir akredite yatırımcı havuzuna ulaşmak yerine, şirket daha merkezi olmayan bir yol izlemeye karar verdi. Bir dava teklifi. Terim. Craig Wright aleyhindeki tartışmalı davada David Kleiman'ın mülkünü temsil ettiği bilinen Apothio'nun avukatları Roche Friedman tarafından ortaya atıldı. Ofis, Sektörde öncüdür ve kripto para birimleri ve blockchain teknolojisiyle ilgili belirsiz düzenlemelerde gezinme deneyimine sahiptir. Roche Friedman, Ekim 2021'de Apothio'nun 5 milyon dolarlık halka arzını başlatmak için bir kitle fonlaması sitesi olan Republic ile birlikte çalıştı. Geçen hafta, bir aile ofisi çabaya 150 bin dolar katkıda bulunduğunda asgari bağış toplama hedefine ulaşıldı. Bugüne kadar toplam 151 yatırımcı davaya 344 bin doların üzerinde katkıda bulundu. Kaynak Cryptoslate.com.